Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gangstar Vegas'tayız. Çok çok manyak sinirliyim. Boks yapacaktık. Boksu yarın yapacağız. Yanlış göreve giriyor. <clears throat> Bu bölüm uyuşturucu görevlerini yapacağız Email'ın. Nefes nefeseyim. Niye nefes nefeseyim onu da söyleyeyim. Sinirimden bir yerlere vurmaktan, yumruklamaktan insan haliyle soluk alması gerekiyor. Sonra video kasarsa yapabileceğim bir şey yok. 360 security kullanıyorum. Videoyu yavaş göstermek. Geçen video işe yaradı. Bu video işe yaramadıysa da yaramadı. Çok denedim arkadaşlar. Kasarsa benden değil yani. Arada drop yemeler, kasma.
Any slower?
<clears throat> Böyle giderse oyun kendini kendi eski ayarına alsın diye şey yapabilirim. Silip baştan yükleyebilirim. Sıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi drop yemeler. Kasmalar. Şu an <clears throat> çok pis drop yiyor kendisi oyun. Telefonun. Oyun. Bunun. Bu seriyi bayağı sevmişsiniz. Teşekkür ediyorum. Bunun hemen arkasından bu video yüklenir yüklenmez ikinci videoyu çekeceğim. Yarın okuldan gelince falan atarım. Çık. Oyunun bu arada belli bir ses düzeyinde oynamak zorundayım.
Evet. Bu videoyu 20 dakikadan uzun yapacağım. Bilmiyorum, belki bütün teslimat görevlerini yaparız. <coughs> Bu dayımın sözü çok hoşuma gidiyor. Parayla sadece fakirlik olmaz. Bu dayımın sözü çok hoşuma gidiyor. O taksi oyun videosunu herhalde gerçek taksi falan sandınız da o oyun.
So boring. I wish something would happen.
Hem şunu söyleyeceğim, beğenmediniz o oyunu da. <coughs> Beğenmezseniz beğenmeyin. Ben o seriyi devam edeceğim, mobil oyun, Android oyunlar oynama serisine. Niye derseniz ben oyunların incelemesini yapıyorum. Anladınız mı yani? Seri yapacağım zaman koyuyorum. Seri olanı da beğenirseniz, izlenirse çekiyorum. İncelemeler izlenmese de olur. Başka bir oyun çekerim. Onu severseniz çekerim yani. Devam ederim onu. Bir iki bölüm daha oynarım. Fazla oynamam yani. Anladınız mı demek istediğimi yani? Dayı, Jason'cığım, dayıcığım, kankacığım, yavrucuğum. Şuraya çık be adamım.
Sorry.
Sorry dedik de dayıyı düşürdük valla. Tık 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 tık. Hey be, paraya bak. Tıt tıt tırıt tıt. Tıt tıt tırıt tıt. Bayağı paramız var bu arada. Tıt tıt tırıt tıt. Yok. Neyse, bu görevi bir daha yapalım hazır girmişken. Tıt tıt tırıt tıt. Tıt tıt tırıt tıt. Tıt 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 tırıt tıt. Tırıt tıt. Tıt. Neyse, telif hakkı yerim. <clears throat> Transformers 5 3. fragman videosunda zaten yedik telif hakkı. O videodan da telif hakkı yemek beni çok mutsuz etti. Ya arkadaşım saçma ama ya. Ben onun fragmanını alıp koyuyorum. O suç mu ya? O müziğin olması.
Bu adam internetten izlemeyecek de nerede izleyecek?
So boring. Something must happen.
<clears throat> Fragman izlemesin mi bu adam? Televizyonda sanki fragman oynatıyorlar ya. Sinemada sanki fragman oynatıyor. YouTube diyor ki gitsin Google'dan indirsin diyor. Bana ne diyor? Benim kanal, benim sitemden diyor YouTube'un yapımcısı kullanamaz diyor. Zaten YouTube 2005 yılında mı ne çıktı? Ama 2013 yılında başlayanlar çok oldu. Mobiller zaten 2014 mü 2015 mi o yıllarda başladı işte. Türklerde bakın, gavurlarda bilmiyorum da Türklerde de tam bilmiyor. Biliyormuş gibi konuşmayayım. Lan dayı. Lan dayı. <laughs> Dayınıza lan <laughs> deseniz. Lan dayı. Nereye?
Feel bad about that.
Tamam abi, diğer görevlere de atlayalım. Atlamamasyon, bravo vizyon, bana göre onlar. Uyarıcı teslimat yapalım. Uyarıcı teslimat, teslimat mamat. Uyarıcı teslimat.
Get moving, amigo.
Let let it go, giro. Hadi gidelim beraber. Onu diyor bir dakika içinde diyor bitireceksin diyor da abi bu benden çok zor bir şey istemiş ya. Dayı sen ne istiyorsun bir dakika içinde, ben bunları nasıl bitireyim gözüm ya. Şurada bir tane daha dayım var. Allah.
Alive this city.
Bu şehir hayat dolu.
Nicely done, young squire. Bravo. Bravo.
Bravo, harika mı genç adam dedi. Bu da 24 olunca galiba bana 50 elmas verecek. Bakın 50 elmas falan yok.
Neyse şunu da yapalım. Gözünüzün önünde. Ya yapmadım falan demezsiniz sonra. Tıt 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 tıt. Neredeyse teslimat görevleri bitti ama biz 20 dakika çekeceğiz dedik. Neyse. Bir şeyler. Oo, nasıl bir kasma girdi lan? Abi hayatımda yemediğim kasma girdi oyuna. Heh. Biz o bir dakikada bitirdik. Hadi çabuk hareket edersek yaparız bence. Hop. Sıcak bir gün. Olabilir. Şu Vegas'ta zaten şu oyunda bir kar yağdığını gördünüz mü? 2013'ten beri var oyun. Bir kar yağmadı. GTA 5 Online'a mod yaptılar. Bu oyuna mod yapılmadığı için. Gameloft'un kendisi de yapmadı ama ya. O zombi uzaylı etkinliğini çıkartır. Bari bir de kar yağdı şu oyuna ya. Çok mu zor kardeşim şu kar yağdırmak şu oyuna? Bence bir oyun yapımcısı olsa yapabilir bence. İstese yapar. Mafia 2'de nasıl yağıyordu kar? Yani Mafia 2'de olur. Benim bildiğim o tarz oyunlarda yapılamıyor diyeceğiz ama örnek var Mafia 2 mesela. Neredeyse 2 milyon oluyor lan. Sentinatör mü şu mu? Bu araba da güzel ya. Bu araba da bana bir yer kutulardan ararken çıktı. O dükkanda kutular var yani onlardan çıktı bu araba. Yani şu an ne yapıyorsun dersin. Boş boş geziyoruz. Boş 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 oynuyoruz.
3, 2, 1, go!
<coughs> Mobilde logo yapmayı da öğrendim demiştim zaten. Vegas'ı çok sevdiniz. Ben Vegas'la birlikte Clash of Clans da çekmek istiyorum. O oyunu sevenler çok var. Ama hemen çekmeyeceğim o oyunu. Seri yapacağım için bir de telefon değiştireceğim için onda Vegas'taki gibi bu oyundaki gibi şey yok. Facebook'tan bağlantı yapalım. Hesabımız kalsın, oyunu silip başka telefona yükleyelim, hesabımız kalsın yok. Yeni bir hesap açıyor direkt. Yani boşuna girmiş olur o paralardır, zarttır, zurttur. Oyunu da tam bilmiyorum ama öğreniriz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oyun bize kendini öğretir. Bu Vegas'ı da bilmiyorduk yani. Ben bu oyunu ilk indirdiğimde GTA'ya adamlar benzer oyun yapmış dedim. Sonra GTA resmen dedim.
Şu VIP olmasa tam bedava oyun diyeceğiz yani ama.
You're amazing.
VIP var işte. Ona da VIP'im de birinci seviye. Tıp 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 tıp. Şu an ne yapıyorsun derseniz öylesine oynuyoruz vallahi şu an. Kurnaz mı yapsak, bunu mu yapsak, hızlı ve kolayı yapalım. Tıp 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 tıp. Tararara, pap, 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 pap.
Go.
Bizim Jason birine ayar oldu. Kim ayar oldu Jason? Çekek fişini be. 20'lerde videolar yarın gelir arkadaşlar. Bugün tam 10'dan 11'den 12'den uzun video gelecek ama. Haberiniz olsun.
Something must happen.
Android oyunlar serisine koyacak bir oyun bulamadım. Bulamadım. O yüzden Vegas çekeceğim. Onu zaten beğendiniz. Bir beğendiğiniz seriden gidelim de ben sonra yine kafama göre yaparım diye düşünüyorum. Lan şu kolluk. Lan bozuldu. O tamam abi. Şu sanki böyle kayboluyor ya, ondan sonra bunda bir sorun mu çıktı ne, böyle tutmakta insan zorlanıyor, bir kayboluyor. Kafasına göre kafayı yiyor. Benden kaynaklı da olabilir, bilmiyorum da tam bir şey söylemeyeyim. Araba satış yapabiliyoruz mu lan? 100.000 oluyor. Öyle satış yaparsak. Ram pam pam ram pam pam pam. Çıs çıs değiliz. E burada Galbapino, Lamborghini yok. Buralarda olur genelde. Allah Allah. Çok güzel. 2-3 dükkanımız da var.
da. O Lamborghini'ler, Galvapino'lar hep gitti valla. Galapino galiba o araba. Lamborghini'nin tersi Galapilo, G ile Galapilo. Galapilo! Geldi Galapilo. Gel Galapilo. Seni satacağım, satabilirsin. Tıp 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 tıp. Kasma giriyor. Şeyde o kadar insan olduğu için tabi. Kasma girmesi normal şu an. Kasma girmesi normal arkadaşlar. Normal karşılıyorum ben. Bir göreve girelim hemen ya. Hemen şu arabayı satalım, bir göreve girelim. 6 dakikam var. Aferin. Oyun aferin. Yok ya, şimdi yapmayalım ya. Bir o soygun görevini yapalım mı diye düşündüm de onu da başkası. Aa, biz şunu yapmadık. Müthiş teslimat. Kurnaz teslimatla müthiş teslimatı yapmadık. Müthiş teslimata bir girelim bakalım.
Now for the fun part.
Eğlenceli kısma başlıyoruz dedi bizim Jason. Jason, eğlenceli kısım ne ya? Uyuşturucu satma. Eğlenceli kısım mı oğlum? Yalnız 2 milyon dolar kaldırdık ya bu işte. En yakın yer diyeceğim, en yakın yer yok. Her yer bin maşallah. 3 dakikada 1000 yere git diyor. Ya benim jetpack LPG'li biliyor musun? Basmıyor. O yüzden gidemem yani. LPG'li araçla nasıl gidelim ya? LPG var arabada. Araba diyorum, jetpack. Oo, bu da beni götürecek ya. Ben de oraya gideceğim de. Şuna uyuşturucuyu vereceğim de. Geriye döneceğim de ya. Biz bunu 4 yıldızla bitiremeyik ya. 3 dakikada da. Oo. Ölme eşeğim ölme yapmışlar resmen ya. Gameloft, niye bu kadar kısa dakika veriyorsun ya? Biz bunu bir 5 dakika falan.
I guess I could take one more.
Bir 5 gavurlar olsa yapar ama ben yapamam. O kadar yetenekli değilim yani.
Türklerden yapamazlar ya. Ya yapan var mıdır diyeceğim, yoktur bence. Kendi adıma konuşacak olursam yoktur bence. Yani abi baksana, adam diyor benim birine gitmem bir dakika sürdü. Bunlar daha kaç tane var? İki tane daha mı var? İki tane daha var ha. Bu 2 dakika oldu. Birine gitsem birine gidemeyeceğim yani. Şu üçüncü yıldızın da gitme şeyini çabuk yapmışlar.
I wonder where I left my
Çocukları nereye bıraktığını hatırlıyor musun diyor. Ne lan, ben senin çocuklarına mı bakıyorum? Tövbe estağfurullah. Kızım pavyondayım. Pavyondan çıkmış gibi giyinmiş ya. Sen nasıl anasın ya? Sen nasıl anasın? Soruyorum sana kadın. Nasıl anasın sen? Galiba yapamayacağız abi, olmayacak. Ben kendime güvenemiyorum. Bak güvenmiyorum demiyorum. Güvenemiyorum diyor. Olacak gibi değil ya. Olmazsa olmaz. Büyümez çiçeklerin toprağın havalanmaz, kurur gider bahçelerin.
Did I stop?
Hadi gider miyim be? Hadi be, 4 yıldızla gidelim be. 20 saniyede gidemem oraya ya. Gidemem abi, yok gidemem, kesin gidemem. Bak gidemiyorum. Benim suçum yok. Jetpack basmıyor. Anam kendi yerime
My folks here were fast. Nice!
Nice. Yeah, güzel dermiş gibi. Güzel dedi de eh dermiş gibi bir hali var. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek